Zaman zaman düzenlediği basın toplantılarında şehrin birçok konusunu ele alan İYİ Parti Nevşehir İl Başkanı Ömer Ay yine çarpıcı açıklamalarda bulundu. İcradan satışa çıkartılan Taşko Birlik binası, eski Bağkur binası, eski S G K binası gibi yerlerin yakında satılacağını belirten Başkan Ömer Ay, buraların kime satılacağını bütün Nevşehirliler lütfen dikkatle takip etmelidirler diyerek şu açıklamalarda bulundu.
AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi yani Cumhur İttifakı İYİ Parti'yi iktidara taşıyor. Bilmiyorum farkında mısınız? Cumhur İttifakı son bir yıldır siyaset üretemez hale geldi. Siyaset üretemediği için ve topluma da tamamen sırtını döndüğü için sadece kendi iktidarını korumaya çalıştığı için İYİ Parti'yi iktidara doğru götürüyor. Bunu toplumun bütün kesimlerinde görüyoruz ve hissediyoruz. Değerli Nevşehirliler, sevgili gençler, nüfusumuzun yüzde yirmi beşi açlık sınırında, yüzde ellisi geçimini zor sağlıyor ve sadece yüzde onu ihtiyacımı karşılayabiliyorum diyor. Bu son yapılan ciddi anketlerden birisi. Nüfusumuzun yüzde yirmi beşi açlık sınırında, yüzde ellisi geçimini çok zor sağlıyor ve sadece yüzde onu ihtiyacımı karşılayabiliyorum diyor. Tarım sektörü can çekişiyor. Bölgemizin en önemli tarım ürünü olan patates çiftçimizin elinde kaldı ve çürümek üzere. elli kuruşa alıcı bulamıyoruz. Hükümet ne çare arıyor ne de çare bulabiliyor. Arkadaşlar, pandeminin başladığı günlerde hem AK Parti Genel Başkanı hem de Tarım Bakanı bir karış toprak bırakmaksızın ekim yapılmasını istemişti çiftçiden. Hatta Tarım Bakanı saksılara dahi ekim yapılmasını istemişti. Tarım Bakanı yapılan bütün ekimleri ve üretilen bütün ürünleri devlet olarak satın alacağız demişti. Fakat şu anda patatesler çürüyor ama devletten hiçbir ses çıkmıyor maalesef.
Hükümet tarımsal destekleri dahi ödemekte güçlük çekiyor. Mazot, elektrik, gübre ve tohum gibi girdi fiyatlarındaki artışlar artık tarımsal faaliyeti durdurma ve yapılamaz hale getirmiş bulunuyor. Hayvancılık sektörünün durumu da tarım sektöründen çok farklı sayılmaz. Yem fiyatları sürekli ve aşırı yükselmektedir. Üzümlerimizi sattığımız binlerce üreticinin malı olan, binlerce üreticinin ortağı olduğu Tasko Birlik önce kapatılmış, şimdilerde ise ihaleye çıkarılarak haraç mezat satılacaktır. Yakında Tasko Birliği'nin ihalesi olduğunu biliyoruz. Şimdiden Tasko Birliği alacakları uyarıyorum. Tasko Birlik her kime satılırsa satılsın, İYİ Parti iktidarında alıcının elinden alacağız. dört bin beş yüz ortağının olduğu Tasko Birliği yeniden faaliyete geçireceğiz. Sigorta Müdürlüğü binası yıkılan eski Bağkur binasının yerine yeni bir bina yapılarak Bağkur binasının yanına yapılacak yeni binaya taşınacağını duyuyoruz. Eski sigorta hastanesi ve mevcut sigorta müdürlüğü binasının da yakında ihaleye çıkarılacağını duyuyoruz. Bu ihaleyi kimin alacağını, o üç yüz elli evler tepesinin kime satılacağını gayet iyi biliyoruz. Bütün Nevşehirlilerin de sigorta hastanesi ve sigorta müdürlüğü arsasının kim alacağını, kime satılacağını bütün Nevşehirliler dikkatlice takip etmelidirler.